Polimerlerin oluşumu sırasında arkadaşlar monomerlerin yapısında bulunan ikili bağlar açılıyor ve katılma polimerleşme tepkimesiyle birlikte polimer ne oluyor? Monomerlerden oluşuyor. O halde polimerler monomerlerden oluşur. Monomerlerin içerisindeki ikili bağların açılmasıyla oluşuyor ki bu tepkimeyi biz katılma polimerleşme tepkimesi diyoruz. Kauçuk bir polimerdir arkadaşlar. Kauçuk doğal kauçuk ve sentetik kauçuk olmak üzere iki kısma ayrılır. Doğal kauçuğun monomeri izopren iken sentetik kauçuğun monomeri ise bütadiyendir. Bazı polimerler doğada kendiliğinden bulunurken bazıları laboratuvar ortamında elde edilmektedir. O halde polimerlerin oluşumu sırasında monomer moleküllerinin içerisindeki ikili bağlar açılıyor. Katılma polimerleşme tepkimesiyle polimerler oluşuyor. Kauçuk bir polimerdir. Doğal polimerler, doğal kauçuk ve sentetik şeklinde olabilir. Doğal kauçuğun monomeri izopren iken sentetik kauçuğun monomeri ise bütadiyendir. Bazı polimerler kendiliğinden doğada bulunurken bazıları ise laboratuvar ortamında özel tekniklerle elde edilebilir. Burada görüyoruz ki bize bir yapı verilmiş. Bu yapıyla ilgili neler söyleyebiliriz, ne gibi yorumlar yapabiliriz? Dikkat edersek bu yapıda sürekli tekrar eden birimimiz şunlardır arkadaşlar. Görüldüğü üzere bunlardır. Dolayısıyla polivinil klorürdür bu aynı zamanda. Bu polimerin ismi polivinil klorür, yani PVC dediğimiz maddedir arkadaşlar. Bunun monomeri ise neydi arkadaşlar? Şöyle sürekli içerisine tekrar eden bir merimizi alalım. Bu şunları kaybediyoruz. Yani bunları siliyoruz. Bu iki karbon arasına bir tane çift bağ atıyoruz. Dolayısıyla monomerimizi bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla monomerimiz şu şekilde. Yani bunun ismi nedir? Vinil klorürdür arkadaşlar. Monomerimizin ismi. Peki bu yapının ismi nedir? Bu yapının ismi de, ya pardon, bu yapının meri nedir? Mer ise dikkat edersek sürekli tekrar eden birimlerimiz bunlar değil midir? Mer dediğimiz polimer içerisinde sürekli tekrar eden birim demektir. O halde şöyle şu kısmı aldığımız zaman bizim için sürekli tekrar eden birimi yani meri bulmuş oluyoruz. O halde mer yapısıysa bu şekilde olacaktır. Monomerin bir tane molekülündeki atom sayısı en fazla olan hangisidir? Hidrojendir. Bunda merimize bakalım. Bir tane, iki tane ve üç tane ne vardır? Hidrojen vardır. Bir tane de klor vardır. O halde en fazla hidrojen bulunmaktadır monomerin içerisinde. Polietilen arkadaşlar ambalaj malzemesi yapımında, poşet, torba yapımında, telefon kablosu yapımında kullanılan bir malzemedir. Polietilenin monomeri nedir arkadaşlar? Şöyle böldüğümüz zaman poli kısmını attığımız zaman monomerini elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla monomeri etilendir. Tabii ki bu bütün polimer için geçerli değil ama genellikle bu şekilde polimerin merini ve monomerini bulabiliriz. Bu yapı arkadaşlar polistirendir. Polistiren şu şekilde 3 tane karbon atomu, 3 tane hidrojen bağlı, bir tane de şöyle görüldüğü üzere bir grup bağlı arkadaşlar. Fenil grubu bağlı. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Polistiren diyoruz.
Polimerlerin geri dönüşümünün olumlu yönleri nelerdir? Geri dönüşümü ile birlikte ham madde ihtiyacı azalacaktır, enerji tasarrufu sağlanmış olacaktır, çevreyi kirletmesinin önüne geçilmiş olacaktır. Polietilenin monomeri etilendir arkadaşlar. Şu şekilde poliyi attığımız zaman geriye kalan bu kısım bizim için monomerini verecektir. Dolayısıyla polietilenin monomeri etilen olacaktır. Monomer içerisindeki bir bağın açılarak monomerlerin birbirlerine bağlanmasıyla gerçekleşen tepkimelere biz katılma polimerleşme tepkimesi diyoruz. Yani biz zaten diyoruz ki şöyle monomerin içerisinde iki tane bağ bulunuyor. Katılma polimerleşme tepkimesinde bu bağların şöyle bir tanesi ne oluyor arkadaşlar? Açılıyor. Diğeri biri açılırken diğeri duruyor karbon atomları arasında şöyle. Böyleyken nasıl oluyor? Şöyle olacaktır. Yani bu ikili bağlardan bir tanesi açılıyor, geriye bir tane bağ kalıyor. Dolayısıyla diyoruz ki monomer içerisindeki bir bağın açılarak monomerlerin birbirlerine bağlanmasıyla oluşan tepkimelere biz katılma polimerleşme tepkimeleri diyoruz. Arkadaşlar burada bir polimer verilmiş. Bu polimer dikkat edersek iki tane karbon atomu var. Bu karbon atomlarına 4 tane ne vardır? Flor bağlıdır. Bu polimerin meri nedir arkadaşlar? Merini bulurken şunları atıyorum. Şu kısmını atıyorum. Yani bu parantezi atıyorum. Bu parantezi attığım zaman geri kalan bölüm bizim için meri oluşturuyor. Polimerin yaygın olarak kullanılmasını sağlayanlar nelerdir? Polimerlerin hafif olmaları, kimyasal etkilere karşı dayanıklı olmaları, mekanik dayanımlarının yüksek olması, kolay şekillenebilir olmaları polimerlerin yaygın olarak kullanılmasını etki etmektedir. Burada görüldüğü üzere bir yapımız var. Yapımızda karbonlara 3 tane hidrojen bağlı, bir de 4. grup olarak siyanür bağlıdır. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Poliakrilonitril diyoruz. Bunun diğer ismi pandır. Diğer ismi de orlondur arkadaşlar. Bu yapı bir polimerdir. Tekrar edilen mer birimlerini içerir. Neden? Çünkü polimer malzemeler tekrar eden mer birimlerinden oluşmaktadır. Yine burada bir tepkime görüyoruz. Dikkat edersek burası bir monomerdir. Çünkü karbon atomları arasında çift bağ vardır. Daha sonra bu çift bağlardan bir tanesi açılarak karbon atomları arasında tekli bağlar oluşuyor. Dolayısıyla bu bir polimerleşme tepkimesi. Hangi tür polimerleşme? Katılma polimerleşme tepkimesidir. Dolayısıyla bu yapı bizim için monomerdir. Bu yapı ise polimerdir. Monomer görüldüğü üzere ikili bağlar içeriyor arkadaşlar. Bu oluşan maddeyi de biz aynı zamanda polimerin adını da teflon olarak isimlendiriyoruz. Polimerlerin arkadaşlar yanmaları sonucunda tehlikeli gazlar oluşabilir. Bunlar polimerler gıda ile temas ettiği zaman kanserojen etki oluşturabilir. Olumsuz toksik maddeye neden olabilir arkadaşlar. Mikroorganizmalar tarafından bunlar kolay bir şekilde parçalanmadığı için doğada uzun süre, uzun yıllarda ancak bozunabiliyorlar. Dolayısıyla çevre kirliliğine sebep olabilirler. O halde polimerlerin yanması sonucunda tehlikeli gazlar oluşur. Gıda ile temas ettiği zaman kanserojen özelliğe sahip maddeler oluşabilir.
Olumsuz toksik maddelere neden olabilirler. Mikroorganizmalar tarafından kolay parçalanmadıkları için uzun yıllarda bozunabilirler. Arkadaşlar kevlar maddesi, kauçuk maddesi ve teflon bunlar polimer malzemelerdir. Bunlar öncüllerde karşımıza çıkabilir. Burada bir yapı görüyoruz. Yine polimerleşme tepkimesi. Ne tür polimerleşme? Yine katılma polimerleşmedir. Çünkü görüldüğü üzere karbon atomları arasındaki çift bağlardan biri açılarak ne oluyor? Tekli bağa dönüşüyor. Dolayısıyla bu katılma polimerleşme tepkimesidir. Yani polimerleşme tepkimesidir. Buradaki monomerimiz ikili bağlar içeriyor görüldüğü üzere. Polimerleşince ürünün olarak PVC dediğimiz madde oluşuyor. PVC, o zaman PVC değil de şöyle diyeceğiz. Burası klor olacak arkadaşlar. Şurası PVC olması için şöyle klor. Dolayısıyla polimerleşince oluşan ürünümüz PVC. Eğer burada hidrojen olursa ne olacaktı? Polietilen oluşmuş olacaktı. Çünkü yapı etilen olacağı için, yani monomerimiz etilen olacağı için, ama burada klor bağlı. Dolayısıyla oluşan ürünümüz PVC olacaktır. Monomerimiz ise vinil klorürdür arkadaşlar. Monomerimiz vinil klorür maddesidir. Saç boyalarının yapımında kullanılan ağır metaller kanserojen bir etkiye sahiptir. Kalıcı dövme boyaları arkadaşlar gebelikte bebek gelişimini olumsuz yönde etkilemektedir.